Yurdu etkisi altına alan yağışlar yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bırakıyor. Yozgat'ta gece başlayan yağmur sabah saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı. Şehir merkezinde yürüyen vatandaşlar şemsiyeyle ıslanmaktan kendini korurken kar yağışına hazırlıksız yakalanan bazı vatandaşlarsa ıslanmamak için gidecekleri yerlere hızlı adımlarla ilerlemeleri dikkat çekti. Vatandaşlar kar yağışının rahmet, bereket olduğunu belirterek eskiden bu mevsimlerde daha fazla kar kışı olduğunu ifade etti.
Çok güzel bereket yağıyor bana göre. Efendim hayırlı olsun, özledik kışı.
Bazı vatandaşlarsa karın geçmiş yıllara oranla çok daha az yağdığını söyledi.
Çok kar oluyordu. Şimdi kış mı var şimdi? Şimdi kış yok şimdi. Aynı bahar havası gibi geçiyor Yozgat. Eskiden kardan çıkamazdık, çıkamazdık.
Kar yağışından yana öncelikli beklenti ise çiftçinin yüzünün gülmesi.
Biraz geç geldi ama iyi oldu. Hayırlısından yağsın inşallah. Çiftçi için de, esnaf için de, herkes için de memleketimize yağışın, kışın mutlaka faydası vardır.
Diğer yandan Türkiye'nin önemli kayak merkezlerinden Kartepe'ye ise mevsimin ilk karı yağdı. İzmit şehir merkezine otuz beş kilometre uzaklıkta ve deniz seviyesinden bin altı yüz metre yükseklikteki Kartepe'de gece yarısı başlayan ve aralıklarla devam eden sağanak yerini kar yağışına bıraktı. Yağış sonrası kar kalınlığı yaklaşık beş santimetreye ulaştı. Karın yağmasıyla bazı fotoğraf tutkunları Kartepe'ye geldi.